Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda sizlerle sınavdan önce son bir tekrar yapmanız için canlıların sınıflandırmasını anlatacağız. Sınıflandırmaya girişten bahsedeceğiz. Öncelikle canlılar ne için sınıflandırılır ve kaç çeşit sınıflandırma vardır bundan bahsedeceğiz. İlk olarak ampirik sınıflandırmadan bahsedeceğiz. Diğer ismi yapay sınıflandırmaydı. Ampirik sınıflandırmayı M.Ö. 300'lü yıllarda Aristo keşfetmiştir arkadaşlar ve canlıların sınıflandırılması gerektiğini düşünmüştür. Peki Aristo canlıları sınıflandıracak ama M.Ö. 350 mikroskop yok, herhangi böyle çok bilimsel bilgiler yok. Ne yapmış Aristo? Canlıları dış görünüşlerine, yaşadıkları alana ve analog organları gibi çeşitli özelliklerini dikkate alınarak sınıflandırma yapmış. Yani belli gruplara ayırmış belli ortak özelliklerine göre. Peki burada analog organ tabiri var. Ne demektir analog organ? Kökenleri aynı ya da farklı diye ayırırız organları. Bunların kökenleri farklı olacak arkadaşlar. Görevleri ise aynı olacak. Kökenleri farklı, görevleri aynı olan organlara analog organlar denir. Örnek verelim. Sineğin kanadı, yarasanın kanadı diyebiliriz arkadaşlar. Yani Aristo tamamen dış görünüşe göre bir sınıflandırma yapmıştır. Doğru bir sınıflandırma mıdır? Tartışılır. Peki Aristo ve sonrasındaki öğrenciler canlıları nasıl sınıflandırmışlar? Canlıları ikiye ayırmışlar arkadaşlar. Ve bitkiler, hayvanlar şeklinde sınıflandırmışlar. Biraz daha detaylandırmışlar daha sonrasında. Bitkileri de 3 gruba ayırmışlar. Ve arkadaşlar bitkileri otlar, çalılar ve ağaçlar şeklinde sınıflandırmışlar. Aynı sınıflandırmada hayvanlar da 3'e ayrılmış. Bunları da yaşadıkları yere göre sınıflandırmışlar. Ne yapmışlar? Suda yaşayanlar, karada yaşayanlar ve uçanlar şeklinde sınıflandırma yapmışlar. Peki bu sınıflandırma sizce doğru mudur? Suda yaşayan her canlı balık mıdır? Ya da uçan her canlı kuş mudur? Arkadaşlar tabii ki biliyoruz. Ampirik sınıflandırma bugün bilimsel olarak geçerli kabul edilmez. Çünkü suda yaşayan her canlı maalesef balık değil. Ama yapıldığı yıla göre böyle bir şeyi düşünmesi bilime büyük bir ışık saçmıştır Aristo'nun. Bu da unutulmasın lütfen. Peki bugünkü sınıflandırma filogenetik sınıflandırma arkadaşlar. Diğer adıyla bilimsel sınıflandırma. Bunu kim yapmış? Carl Linne yapmış arkadaşlar. Yakın bir tarihte yapmış, çok da eski değil. Peki bu sınıflandırma bugün hala üstüne konularak devam edilmektedir. Linne'nin yaptığı sınıflandırma sabit kalmamıştır ve bugün hala yenilenmektedir arkadaşlar. Daha önce başka bir grupta yer alan canlı bugün başka bir grupta yer alabilir. Bunda da bir mahsur yok.
Peki arkadaşlar, bilimsel sınıflandırma canlıların hangi özelliklerinin benzerliklerini dikkate almış? Bakalım. DNA, gen, protein yapı benzerliği, homolog organ benzerliği, anatomik, fizyolojik benzerlikleri, hücresel yapılarına göre, embriyonik gelişim benzerliklerine göre, vücut simetrilerine göre daha bir sürü şey sayabiliriz. Birçok özellik dikkate alınarak yapılan sınıflandırmadır. Peki filogenetik sınıflandırmada sıkça karşımıza çıkar. Kromozom sayısını kullanmıyoruz arkadaşlar. Unutmayın. Kromozom sayısı filogenetik ya da ampirik sınıflandırmada dikkate alınan bir özellik değildir. Bir şey daha söyleyeyim. Tüm sınıflandırmalar için geçerlidir. Canlıların ortak özellikleri sınıflandırmada doğrudan kullanılamaz. Mesela ne diyebiliriz? Tüm canlılar beslenirler. Şimdi canlıları sınıflandırırken beslenebilen ve beslenemeyen canlılar şeklinde bir sınıflandırma o zaman yapamayız. Çünkü beslenmeyen bir canlı söz konusu olamaz gibi. Bunları unutmayın arkadaşlar. Peki sınıflandırma yaparken belirli birimlere yerleştirmemiz lazım ki bu birimler bizim kafamızı yakacak biraz. Bakalım nelerdi bunlar? Bakın şube vardı, takım vardı, domain vardı, alem, sınıf, familya, cins, tür. Bunların bir de sıralaması vardı. Sürekli karıştırdığımız kim kimdir ve bunlar ne işe yarar? Arkadaşlar belirli özelliklerine göre, benzerliklerine göre bunları toplayacağız canlıları bu grupların içerisine. Takson diyoruz bunlara. Sınıflandırmada kullandığımız birimlerdir arkadaşlar. Peki bunları sıralayalım şimdi. Domain, domainin altında alem, alemin altında şube, şubenin altında sınıf, takım, familya, cins ve tür şeklinde gider. Sevgili arkadaşlar, burada bir kodlama yaparsak Türkiye Cumhuriyeti futbol takımı sahada şut attı. Türkiye Cumhuriyeti futbol takımı sahada şut attı. Aşağıdan yukarıya doğru. Peki ben bunu şuna benzetirim arkadaşlar. Bakın. Coğrafyayı kullanalım biraz. Dünya kıtalara ayrılmıştır. Kıta ülkelere ayrılmıştır. Ülke bölgelere, bölge illere, il ilçelere, ilçe semtlere, semt mahallelere ayrılmıştır. Bu mantıkla düşünelim arkadaşlar. Sınıflandırma birimlerini de böyle düşünelim. Şimdi bizim mahallemizdeki insanlar mı birbirine daha çok benzer? Ya da dünyadaki çeşitlilik mi daha fazladır? Bu bağlamda gideceğiz. Mahalleyi köy olarak da düşünebiliriz. Mesela hep deriz değil mi? Memleketçilik yaparız. İşte şu kesin şuralı, bu kesin buralı. Neye göre söylüyoruz bunu? İşte şivesine göre vesaire. Yani benzerlik dünyadan bizim köye doğru gittikçe artmaktadır. Peki şimdi neler varmış burada sınıflandırmada kullandığımız, onlara bakalım. Homolog organ benzerliği artar. Arkadaşlar biraz önce homolog organı bilimsel sınıflandırmada kullanıyoruz demiştik. Analog organı açıkladık ama homolog organı açıklamadık. Ne demek homolog organ?
Kökenleri aynı, görevleri aynı ya da farklı olabilir. Problem değil. Organlara homolog organ denir. Örneğin yarasa kanadı balinanın ön yüzgeci. Köken olarak aynıdır ama görev olarak farklı. Birisi yüzmeye yarıyor, birisi uçmaya. Fark etmez, buraya insanın kolu diyebilirdik. Hatta kuşun kanadı da diyebilirdik buraya. İkisi de uçmaya yarıyor. Bakın yarasanın kanadı da kuşun kanadı da. Ama homoloji olarak, yani köken olarak benzer yapılardır. Bunu da unutmayalım arkadaşlar. Demek ki homolog organ benzerliği domainden türe doğru gittikçe artıyor arkadaşlar. Diğer bir özellik protein benzerliği arkadaşlar. Biliyorsunuz protein DNA'daki şifrelere göre sentezleniyordu. DNA benzerliğimiz arttığı için protein benzerlik oranı da artacak arkadaşlar, alemden türe doğru. Peki proteinler DNA'lardaki şifrelere göre sentezlenir. Evrimsel olarak akrabalık arttıkça protein benzerlik oranı da artar arkadaşlar. Peki şimdi yabancı özellikteki proteinler bir araya geldiğinde antijen antikor özelliği gösterirler arkadaşlar. Bu da ne demektir? Canlıların proteinlerini karşılaştırdığımda, bir araya koyduğumda ne kadar az çökelme meydana geliyorsa o kadar akrabadır. Ne kadar çok çökelti meydana geliyorsa o kadar uzak akrabadır. Tekrar söyleyelim. Farklı canlıların proteinler arasında çökelme oranı az. Evrimsel olarak yakın akraba olduğunu gösterir. Çökelme fazla olsaydı evrimsel olarak yabancı olacaktı. Ve unutmayın, yabancı özellikteki proteinler birbirleriyle karşılaştıklarında antijen antikor ilişkisi görülür ve çökelme ya da aglütinasyon görülür. Peki çeşitlilik arkadaşlar nasıl olur? Tabii ki dünyadan mahalleye doğru çeşitlilik azalır. Ve arkadaşlar birey sayısı yine alemden türe doğru azalacak diyebiliriz. Peki şimdi arkadaşlar sınıflandırmada tür tabiri önemlidir. Burada tek somut olan kavram türdür. Mesela memeliler sınıftır. Bana bir memeli canlı söyleyin dediğimde birisi inek der, birisi köpek der, birisi kedi der. Doğrudan şu canlı diyemez. Ama Homo sapiens insandır, türdür. İnsan dediğimde aklınıza tek canlı gelir. O anlamda tür için bir tanım vardır. Bunu verelim şimdi. Birbirleriyle çiftleştiklerinde kısır olmayan yavrular oluşturabilen canlılara tür denir. Kısır olmayan yavrular yerine verimli döl tabiri de kullanılabilir arkadaşlar. Ne demektir bu? İki canlı çiftleşecekler, çocukları olacak ve çocukları da çiftleştiğinde torunları olabilecek. Yani iki canlının çocuklarının çocuğu olabiliyorsa en üstteki iki canlı ortak türdür. Birazdan bununla ilgili klasik bir soru örneği çözeceğim sizlere.
Bakın şimdi klasik iki tane soru var. Bu iki soruyu sizinle çözmek istedim. Aynı takım içerisinde bulunan X ve Y türleri, sınıf, şube, familya, cins hangilerinde kesinlikle birlikte bulunur diyor arkadaşlar. Şimdi yazalım tekrar şu sıralamayı. Domain, alem, şube, sınıf, takım, familya, cins, tür. Tekrar söylüyorum. Türkiye Cumhuriyeti futbol takımı sahada şut attı. Şimdi biraz önceki mantıkla dünyadan köye doğru gitseydik. Bakın aynı takım içinde yer alıyorlarmış. Bunların takımları aynıysa sınıfları aynı olmak zorunda. Takımı bölge gibi düşünelim. Ülkeleri aynı olmak zorunda. Kıtaları aynı olmak zorunda. Dünyaları aynı olmak zorunda vesaire. Yukarıya doğru aynı. Ama aynı bölgede farklı iller içerisinde olabilirler değil mi? Aynı ilde de olabilirler ama bunu bilmiyoruz. Cinsleri aynı olabilir, farklı da olabilir. Türlerini zaten kendisi vermişti. Farklı türler diyordu. O anlamda kesinlikle dediği için sınıf ve şube yukarıda olduğu için birlikte bulunacaklar. Familya ve cins kesinlikle dediği için bilinmeyecek arkadaşlar. Eğer hangilerinde birlikte bulunabilir deselerdi cevap hepsi olurdu. Ama kesinlikle birlikte bulunur dediğine göre cevabı 1 ve 2 alacağım sevgili arkadaşlar. Diğer klasik bir örneğimiz, bir soy ağacı vereceğim arkadaşlar. Çizelim. 1 ile 2'yi evlendirelim. Bir çocukları olsun. 5 numara olsun. 3 ile 4'ü evlendirelim. Bir çocukları olsun. 6 numaralı olsun. Bunları evlendirelim. Bir çocukları olsun. Buna da 7 numaralı çocuk diyelim. Şimdi sorunun kökü şu. Soy ağacına göre aşağıda verilen hangi iki canlının aynı tür olduğu bakın kesindir diyor. Unutmayın. Ve şıklara bakalım şimdi. 1 ve 2, 2 ve 3, 5 ve 6, 6 ve 7, 4 ve 7. Şimdi arkadaşlar kesinlik sorduğu için en kötü senaryoyu düşüneceğiz. Biliyorsunuz klasik bir örneğimiz vardır. Atla eşek. 1'e eşek diyelim, 2'ye de eşek diyelim. 3'e at diyelim, 4'e de at diyelim. 5 eşek olacak, 6 at olacak. Ama 7 numaralı birey katır olacak arkadaşlar. Bakın 1 ile 2'nin çocukları 5 ve 5 kısır değil. O yüzden 1 ile 2 aynı tür. 3 ve 4'ün çocukları 6 ve 6 kısır değil. O zaman 3 ve 4 aynı tür. 5 ve 6 7 numaralı çocukları olmuş. 7 numaralı çocuğun kısır olup olmadığını bilmediğim için, en kötü senaryoya göre kısır olmama ihtimali de olduğu için ne yapacağız şıklardan? Ya 1 ve 2 aynı türdür ya da 3 ve 4 aynı türdür diyebiliriz. Şıklara da baktığımızda 1 ve 2 aynı tür. 2 ve 3'e bakıyoruz. Eşek at aynı değil. 5 ve 6 eşek at aynı değil. 6 ve 7 aynı olmayabilir. Katır ve at. 4 ve 7 zaten yine aynı tür değil arkadaşlar. O halde cevap ne çıktı? 1 ve 2. Bir de arkadaşlar türlerin isimlendirmesi ile ilgili soru çok gelecek bu kısımdan. Türler ikili isimlendirme ile adlandırılır. Binomial nomenklatür deriz buna.
Burada da hep karıştırdığınız bir şey var. Bu ikili isimlendirme nasıl oluyor diye. Bir örnek verelim. Klasiktir Pinus nigra. Bakın Pinus nigra komple arkadaşlar bu canlının tür adıdır. Hep ilk adı tür, ikincisi cins, ilki cins, ikincisi tür falan karıştırıyorsunuz. Karıştırmayın lütfen. Pinus nigra tür adıdır. Peki Pinus nedir? Pinus türün ait olduğu cinsin adıdır. Nigra ise arkadaşlar betimleyici addır. Yani bizim Türkçedeki sıfattır. Ve iki canlı akrabalık derecesine göre sınıflandırılacaksa öncelikle cins adına bakarım. Yani birazdan bir örnek vereceğim. Daha iyi anlayacaksınız. Bununla ilgili çıkabilecek örnek. Bakın. Pinus nigra, Morus nigra, Pinus halepensis, Homo sapiens. İsimleri verilen canlılarla ilgili neler gelebilir sorularda? Hangileri evrimsel olarak daha yakın akrabadır? Burada kaç farklı tür vardır? Kaç farklı cins vardır diye sorular gelebilir. Peki arkadaşlar evrimsel olarak hangileri daha yakın akrabadır diyor. Pinus nigra, Morus nigra, Pinus halepensis, Homo sapiens. Homo sapiens'i zaten buradan silersiniz doğrudan. Şimdi birinci isme mi bakıyorduk, ikinci isme mi? İkinci isim sıfattı, birinci isim cins. Şimdi Pinus nigra, çam kara, Morus nigra, dut kara, Pinus halepensis, çam, Halep çamı. Arkadaşlar çamla dut mu daha akrabadır? Yani çamın kara veya Halep çamı olması mı önemlidir? Yoksa kara dut, kara çam hangileri daha yakın akrabadır sizce? Cinse bakacağız demiştim. Bakın 1 ile 3'ün cinsi aynı. O yüzden ilk kelimelere bakıyoruz. Unutmuyorsunuz. Peki kaç farklı tür vardır? Pinus nigra farklı bir tür. Pinus halepensis farklı bir tür. Morus nigra, Homo sapiens. Yani 4 farklı tür vardır. Peki kaç farklı cins vardır diyor. Pinus, Morus, Pinus, Homo. Dolayısıyla Pinusları bir alalım. Pinuslar var, Moruslar var ve Homo var. Yani 3 farklı cins vardır. Arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Abone olup beğenirseniz, yorum yaparsanız beni mutlu edersiniz. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.